Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört bölüm dördü çekiyorum. Arkadaşlar bu arada elli abone olduğumuz için ben de sözümü tuttum ve Red Ball dört bölüm dördü çektim. Bu arada arkadaşlar Red Ball dört bölüm beşi gelmesini istiyorsanız kanalım yetmiş beş abone olması lazım. Tabii ki de her zamanki gibi yetmiş beş abone olunca Red Ball dört bölüm beş, bölüm beş gelecek. Ve bu arada Red Ball dört ve diğer videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Evet, yirmi sekizinci bölümde kalmıştık. Direkt ölmeyelim, hayır. Aman diyelim beyler. Beyler bayanlar. Hayır, bastım. Oh my godness. Evet, çık. Hayır, no. Evet. Atladım, işte bu. Karenin kafasına oturak. Bir daha oturalım. Bir daha oturalım derken kareler ölmüş. Evet, ne? Oo, ninja kare. Ninja kare. Canımı götürdün. İntikam acıdı. Hayır. No, hayır, hayır, hayır. Hayır, gel gel, işte bu. Geldin. Çok hızlı gittim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu ninjayı tekrar öldürmemiz lazım. Evet, ninjadan tekrar bir intikam aldık. Ee, şimdi hayır, itme sakın sakın. Evet, gel tabın, çabuk çabuk. Hayır, tamam, itmiyorum itmiyorum itmiyorum. Güzel güzel, geçtik burayı. Çok hızlı geçtik. Ve bitti mi? Oo, hızlı bitti bu sefer. Hızlı bitti. Hemen alamıyoruz tabii ki de. Şuna böyle gelip hmm, nasıl yapacağız bunu? Şimdi beyler, benim bir taktiğim var. Hemen göstereyim. Şunu en başa kadar itiyoruz. Sonra bunu böyle yavaşça itiyoruz. Da. Bekleyin. Yavaşça dedim. Ya yavaşça dedim. No. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar deniyoruz. Az önce yapamadık. Çok hızlı. Bak. Ne olur dur dur. Hayır. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çık, işte bu, yaptık. Şimdi o gelecek, tamam mı beyler? Süreyi başlatacak. Şöyle atlayalım hızlıca. Evet, yıldızı alalım. Tamam, açıldı. Açıldığında da böyle gitti. on. Hayır, bu ezik kareler bunlar. Be, e, bunlar ezik kareler, ölmeyelim lütfen. Red Ball dört. Sana söylüyorum kırmızı top. Ölme bunlara. Bayrağımızı alalım. Checkpoint. Ama bir sakin ol. Red Ball. Red Ball oynamam abi daha. Bak Red Ball. Bunu hızlıca yapmamız. Tamam, o zaten sonsuza kadar açıldı. Bunu da açtık. Değişik bir yerde. Tamam, bir kere vurduk. Ha, onu zaten buraya atlamak içindi galiba. Yok, bir kere öldürmeliyiz mi? Aynen, tamam, gel.
Tekte yapmışım ya. Fark etmediydim beyler. Boss! Boss! İn, ne oluyor? Ninja kare boss'u geldi. Oo! Hemen vur kaç. Vur kaç. Bu bayağı zordu ya. Zordu. Ama bize zor fark etmez. Zor bize kolay gelir. Beyler hadi zoru da alırız. Yılların Red Ball dört. Yıllardır Red Ball dört oynuyoruz biz. Bunlar iki tane mi gelecek testleri? Lan nasıl iki tane? Vay. Vay, zorlanıyor. Zorlanıyor işler gitgide. Evet. Evet. Gel bakalım. Gel lan. Ve hemen altından geçmeliyim. Evet. Değmedi. Bir dakika. Yorulmayacak mı? Tamam, yoruldu. Ee, şöyle atladık. Şimdi bir daha atladık. Şimdi gel bakayım. Sen de şöyle atlayalım. Ya testerelere bir kere deyince direkt tüm canlarımızın gitmesi çok kötü ya. Şimdi ne yapacağız? İşte bu, tamam, kaçtım. Ne olacak şimdi? Ne atacaksın? Kafama mı atacaksın? Ne atacaksın? Ninja kare. Hayır hayır hayır. No no no. Olmaz. Evet. Tam bir kareyi öldürdük. Gel bakalım buraya. Geçtim seni. İşte bu kadar. Hayır, kafama gönderdi ya. Ama ama bu olmaz ya. Bu olmaz aga. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz alırız. Tamam. Bir canım var. Dikkatli oynamam lazım. Bir canlı alabilecek miyiz? Evet, oraya gidiyor. Şimdi iki tane mi atacaksın? Yo, bir tane. Güzel güzel. Yani seni de yeneyim bitsin artık. Yani. Hadi evet. Aldım, hadi bunu da aldım, işte bu. İşte bu. Tamam gel. Gel hemen şöyle kaçalım biz. Kovalayacak mısın beni? Ne yapacak? Aa tamam, böyle yorulacak o zaman bu. Tamam, kolaylaştı biraz. Gel bir daha. Bir daha gel. Tamam güzel. Tamam hadi. Son bir e, şaşırtmaca yoksa bitti. Evet. Hadi. Hadi bitir. Ve bitti. Arkadaşlar orada bir gösterim vardı. Onu size gösteremedim. Ama yine de otuz birinci bölüm, yani Karanlık Fabrika bölümüne geçiyoruz. Oley. Atla karenin tepesine otur. Ya ama Red Ball böyle zayıf şeylerden olmaz yani bu ya. Bir dakika. Oo, elektrik. Elektrik gelmiş. Vay. Kaç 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 kaç.
Oy tamam bekle. Kare gelir misin lütfen buraya bak. Orada elektrik var. Sana neden elektrik işlemiyor onu anlamadım. Hızlıca otuz ikinci bölüme geçtik. Ne oluyor bir anda? Hayır. Evet atladım. Ve kareye öldün. Kare tekrar öldün. Ve yıldızları alalım. Checkpoint. Birinci bölümde checkpoint yoktu arkadaşlar. Diğer, bir dakika burada durursam değer mi? Ha gelmiyormuş buraya. Peki ben nasıl atlayacağım? Şurada durmamız lazım. Hayır çarptı ya. Hayır no. Evet arkadaşlar kaldığımız yerlerden devam ediyoruz. En son elektrik bizi çarpmıştı. Hayırdır lan elektrik? Sen kırmızı topu nasıl çarparsın, değer mi? Değmedi. Demek ki ya ama ama ama. Aldım de. Güzel güzel güzel. Evet. otuz üçüncü bölümdeyiz. Bakalım. Hayır on. Bu ne? Bu, bu. Lan ne oluyor? Hayır. Hayır aldım aldım aldım. İşte bu kadar. Geri gelen merdiven. Evet. Bir dakika. Hayır ama ben bunun yıldızını alamam. Ama oraya da çıkıyormuş. Ben bunu nasıl yapacağım beyler? Arkadaşlar evet kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bunu nasıl... Bir dakika buldum. Ama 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 nasıl ya? Beyler. Bir fikrim var. Yok. Buldum ben. Buldum. Şimdi o gittiğinde... Şimdi gidecek ya arkadaşlar. Gitti. Şöyle atlayacaksın hemen. Hemen atladın. Ve geçtik. Bu kadar basitti. Ve arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Evet otuz dördüncü bölümde kaldık. Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi yetmiş beş abone gelince e, Red Ball dört bölüm beşi çekeceğim. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.